Erken evre yakalarsak,
Erken evre yakalarsak, şimdi herhalde tedavilere geçtik galiba.
evet, evet, tedavilere geç.
Şimdi tedavilerde şöyledir. Kansere bıçak vurulur. Baştan onu söyleyeyim. <laughs> Akciğer kanserinin kesin tedavisi ameliyattır.
Evet.
Bunu hastalarımıza net bir şekilde söyleyeyim.
Hı hı. Yani birinci tedavi ve de en asıl tedavisi ameliyat.
Bir istisna dışında küçük hücreli akciğer kanserleri.
Hı hı.
Şimdi küçük hücreli akciğer kanserlerinin yapısı, davranışı diğerlerinden, diğer dört tipten tamamen farklıdır. O yüzden biz akciğer kanserlerini baştan söylemedim ama şimdi söyleyeyim. Akciğer kanserlerini küçük hücreli ve küçük hücreli olmayanlar olarak adlandırıyoruz.
Kabaca iki büyük grup yapabiliriz o zaman.
İki büyük grubu yapıyoruz. Küçük hücreli akciğer kanserleri çok küçük boyuttayken bile
Hı.
uzak organlara, yani beyin, karaciğer, kemik gibi organlara sıçramayı daha erken zamanda yaptığı için bunlarda ameliyat ya çok sınırlıdır ya çok nadiren yapılan bir şeydir ya da hiç yapılmaz.
Sıçramayı seviyor.
Sadece kemoterapi, radyoterapi düşünülür. Biz cerrahiden bahsederken küçük hücreli olmayan akciğer kanserlerine bahsediyoruz.
Diğerleri. Diğer dört tip diyelim o zaman.
Onlara değiniyoruz. Evet, diğer dört tip. Şimdi bunlarda ilk 3 evreye kadar, 3A'ya kadar dediğimiz bu akciğer kanser evrelerine kadar olan evrede cerrahi birinci planda düşünülmektedir. Cerrahi sonrasında bazı hastalarımızda gelecek patoloji raporuna göre, tümörün oradaki yayılımına göre ve çıkan lenf bezelerine göre artı bir kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi veyahut da radyoterapi dediğimiz ışın tedavisi de eklenebiliyor cerrahi sonrasında.
Hı hı.
Bunlar sağ kalımı, yani 5 yıllık gözlenen süre içerisinde hastalarımızın hayatta kalabilmelerini uzatan tedavi şekilleridir. Kemoterapi ve radyoterapi cerrahi sonrası
Şimdi burada hep hani az önce dediniz ya hocam bıçak vurulmaz. Ben şu farkı bir vurgulamak adına söylüyorum. Eğer ki bu tedavileri almazsa, ameliyat olması, kemoterapi olması gereken bir kişi, onun 5 yıllık yaşama şansıyla alan bir kişinin 5 yıllık yaşama şansı arasındaki fark nedir? Biliyor muyuz bunu sayısal olarak?
çok büyüktür. Yani kemoterapi ile yaklaşık en iyi anlamda düşünebileceğimiz şekilde 2 ila 3 yıllık bir yaşam şansı varken bu da 2 ila 3 yıllık bir yaşam şansı %60'larda iken cerrahi erken dönemde özellikle cerrahi yapılmış bir hastada biraz önce söylediğim gibi 5 yıllık sağ kalım oranı %90'lara ulaşmıştır günümüzde.
Çok ciddi bir fark var. O yüzden aslında ameliyat öneriliyorsa bu iyi bir şans olduğunu da gösteriyor.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Belki kötü bir değil, tam tersi kurtuluş şansının daha yüksek olabileceğini, ameliyat edilebilir aşamada yakalandığını da gösteriyor belki, değil mi?
Kesinlikle. Muhakkak. Bir de hastalarımız yanlış anlamasın. Biz 5 yıl diyoruz, hastalarımız 5 yıl sonrasında hayatını kaybedecek değil tabii ki.
Sonra ölecek demek değil bu.
Bunlar bilimsel takip süresidir. 5 yıldan sonra bilimsel takip olarak yapılmaz. Yani klinik takip bırakılır. Ama benim 10 yılı geçen hastalarım vardır. Cerrahi sonrası yaşayan, hala görüştüğüm, hala halimi hatırımı soran. Hatta benim onları unuttuğum bazı hastalarım vardır. Gelip yollarda çevirirler beni. Yani 10 yılı geçmiş hastalar çoğunluktadır günümüzde.
O zaman kür mü diyoruz hocam buna? Yani iyileşti mi diyoruz?
Kür tamamen tedavi demektir. Yani tam tedavidir. Cerrahi ile eğer çıkarılabiliyorsa tümör tam kür sağlar. Sadece tümör değil tabii. Biz bütün o bölgedeki, yani akciğerin bir lobunu veya akciğerin tamamını çıkardıktan sonra akciğerin etrafındaki tüm lenf bezelerini de temizlememiz gerekiyor. Cerrahi standartta var olan bir yöntemdir. Bundan sonra eğer gelecek patoloji raporunda temiz geliyorsa bu tam kür demektir. Tam kür tümörün tamamen vücuttan temizlenmiş olduğu anlamına gelir. Fakat tabii cerrahi bu kadar önemli dediğimiz durumlarda da bazen hastalarımız belli bir süre sonra tekrar başka organlarda tümörle bize gelebiliyorlar maalesef. Bunun da sebebi şu: bazı tümörler daha kötü bir davranışa sahiptir.
Hı hı. Daha ileri evredir, daha saldırgandır.
Diferansiyasyon diyoruz biz buna. Diferansiyasyon, yani akciğerin hangi hücresinden kaynaklandıysa o hücreye ne kadar benziyorsa o kadar az diferansiye, ne kadar çok benziyorsa o kadar çok diferansiye diyoruz. Diferansiyasyon o kaynak aldığı hücreye benzerlik anlamındadır.
Benzerlik.
Az benziyorsa daha kötüdür. Çok benziyorsa daha iyidir diyebiliriz.
Normale yakın hale gelmiştir gibi düşünmek lazım.
Bu da tümörün yayılım davranışını gösterir.
Saldırganlık belki gücünü, evet.
Saldırganlığını gösterir. Yani bazı tümörler küçükken daha çok yayılır. Küçük hücreli olmamasına rağmen. Yani şimdi o konu çok karmaşık aslında, hani bu kadar bir süreye sığmayabilir ama evet.
Tabii biz anlaşılır hale getirmeye çalışıyoruz.
Yani
Bu yoksa konferansların, kongrelerin ve hatta kitapların konusu ve pek çok tartışmalı şey var ama en azından ana hatlarıyla bazı korkulara değinmek adına da buradayız.
evet. Evet.
Günümüzde bir de şundan bahsedeyim. Cerrahi yaklaşımlar son derece artık hastaya daha az sıkıntı verici, daha az acı verici, daha küçük olmaya başladılar. Biz artık akciğer kanserini kapalı yöntemle yapabiliyoruz. Belli, yani kamerayla göğüs kafesinden bazı cerrahların 3 delik açması, bazı cerrahların 4-5 santimlik küçük bir kesi yapması sonucu
Kapalı derken nereden giriyorsunuz hocam? Robotik cerrahi gibi.
şimdi robotik cerrahiler de tabii başladı. Biz video torakoskopik cerrahiler yapıyoruz.
Göğsün ön kafesini mi açıyorsunuz hocam?
Hayır, göğüs kafesinin yandan yapılan ya 4-5 santimlik ufak bir kesi.
Yandan giriyorsunuz. Evet. Evet.
Eskiden ben şöyle göstereyim hastalarımıza. Ta sırttan başlayıp ta buraya kadar olan kesilerle tümörleri ameliyat ederdik.
Hı, evet, evet. Büyük yara izlerini görmeye alışırız.
Ha tabii tümör büyüklüğüne göre hala yapabiliyoruz bunları. Ama eğer erken evrede, yani birinci evrede 3 santimlik, 4 santimlik bir tümörse bu, biz bunu artık şu kadar, şu kadar bir kesiden yapabiliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Alıp çıkartabiliyoruz.
Onun dışında robotik yapılabiliyor. Robot yoluyla. Robotun da farkı şu. Cerrah hastanın başında bir tanesi, diğeri de konsol dediğimiz kumanda panelinde. Sanki hani bir bilgisayar oyunu oynar gibi kumanda kolları vasıtasıyla hastanın içine giren robotik kolları kumanda edebiliyor küçük deliklerden.
Yine küçük deliklerden girerek, daha küçük belki kesilerle.
Yani çok hasta açısından belki bir farkı yok. Yani ha robot ha torakoskopi, yani o aleti bizim tutmamızla robot kollarını tutması arasında çok büyük bir fark olmamakla birlikte gelişen teknolojinin bu akciğer kanserine de uygulanmış şeklidir.